Seninki birdir. Benim dediğim dediktir, öttürdüğüm düdüktür dediğin zaman buna da demokrasi değildir, bu diktatörlüktür. Bu tek parti dönemidir, bu diktatörlüktür. Açık ve net bir şekilde.
Zaten oradan yola çıkarsanız ancak başkanlık hayalleri kurabilirsiniz.
Tabii ki. Evet. Şimdi bakıyoruz, ben aynı zamanda Plan Bütçe Komisyonu üyesi, milletvekilleri değişik komisyonlarda görev yapıyorlar.
Evet.
Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim ben. 25 tane AKP milletvekili, 25 AKP milletvekili var, 9 CHP milletvekili var, 4 MHP milletvekili var, 2 BDP milletvekili var. 2013 yılının bütçesini görüşüyoruz. Bitti geçtiğimiz günlerde. Şimdi mecliste görüşüyoruz.
Genel kurula geldi.
Genel kurulda görüşüyoruz. Komisyonda iyi niyetle daha iyi bir Türkiye, daha iyi bir ekonomi, daha iyi bir istihdam politikaları, daha iyi işsizliği önlemek için önlemler, tedbirler ve söylenmesi gereken bütün iyi niyetli çalışmalarımıza rağmen o komisyonda vermiş olduğumuz iyi niyetli önergelerin hiçbir tanesini kabul ettiremedik.
Muhalefet.
Örnek,
Buyurun.
en son Maliye Bakanı'nın bütçesini görüşürken 26 Kasım'da tahmin ediyorum görüştüğümüzde örneğin asgari ücretin vergi dışı tutulması ile ilgili bir önerge verdik. Asgari ücretin vergi dışı tutulması ile ilgili önerge verdik. Dedik ki Türkiye'de en çok vergiyi çalışanlar ödüyorlar. Ama en mağdur olanlar da bunlardır. Asgari ücretler hiç olmazsa vergi dışında tutulsun dedik, önerge verdik. Maalesef reddettiler. Örneğin muhtarlarımız. Bugün Türkiye'de 55 bin muhtarımız var. Muhtarların şu anda aldıkları ücret 378 lira civarında bir para alırlar. Evet. Oturdukları binanın kirasını kendisi veriyorlar. Elektriğini kendisi veriyor. Suyunu kendisi veriyor. Telefonunu kendisi veriyor. Cep telefonunu kendisi veriyor. Faksını kendisi veriyor. Kağıdı kendisinin. Her türlü giderlerin tamamını kendisi karşılıyor. Sosyal güvenlik primini dahil olmak üzere hepsi kendisi veriyor. Aldığı para 370 küsur lira. Peki şimdi bütün nüfus müdürlüklerinde ikametgah kağıdı ve nüfus sureti veriliyor. Türkiye'de öyle muhtarlar var ki her ikametgah ve nüfus sureti için aldıkları paranın miktarı 3 TL.
Hı hı.
Öyle muhtarlar biliyoruz ki 3 lira bile almadan sabah muhtarlığı açıp akşam muhtarlığı kapatan muhtarlıklar var. Ama fix giderleri var. Fix giderleri var. Bununla ilgili önerge verdik. Dedik ki muhtarlar en azından en düşük olarak asgari ücret düzeyinde bir ücret alsınlar ve sosyal güvenlik primlerini de İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinden karşılansın dedik. Reddedildi. Bu muhtarlar bizim partimizin üyeleri değil veyahut da diğer partilerin üyeleri değil. Bunlar halk tarafından direkt olarak seçilmiş muhtarlarımız bizim orada.
Ve önemli görevler, sorumlulukları da var.
Önemli görevler. Ve bu muhtarlar şimdi ne kadar icra davaları var, İcra dairelerinden gelen polisin takip ettiği ne kadar olaylar varsa onların takip işlemlerini yapan birer insan haline geldiler. Muhtarlar artık muhtarlık yapmıyorlar. İcra dosyalarını takip eden, o mektupları alıp teslim eden, tebliğ eden hale geldiler. Ve dolayısıyla bu muhtarlara bir ücret bağlansın dediğimizde bu da reddedildi. Buna baktığımızda çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım mecliste. Yani biz milletvekilleri olarak, muhalefet milletvekilleri olarak da iktidara destek olmak, güzel kanunların çıkartılması için bu ülkede yaşayan 75 milyon insanın çıkarları, menfaatleri, refah için, geleceği için güzel kanunlar çıkması için ne kadar iyi niyetle katkı yapmaya çalışsak bile iyi niyetle vermiş olduğumuz o önergelerin hiçbir tanesi kabul edilmemekte, reddedilmektedir. Kimi AKP milletvekilleriyle karşılaştığımızda söylüyor. Ya diyoruz ki bunu çok haklısın diyorlar ama emir yukarıdan.
Tabii.
Emir dedikleri de tabii, emir dedikleri de Başbakan Tayyip Erdoğan'dır.
O parmak kalkmaz.
O ne derse o olur. Son örneğini söyleyeyim. 17 Kasım. Pardon 10 Kasım.
10 Kasım.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 74. yılı. Ve aynı gün bir helikopter kazası nedeniyle 17 askerimiz şehit düştü. Normal, çağdaş bir ülkede o gün yas ilan edilir ve bayraklar yarıya indirilir. Pazar günü meclisi çalıştırdılar. Söyledik. Dedik ki 11 Kasım. Dedik ki bugün meclisi çalıştırmayalım. Cenaze törenleri var. Şehitlerimizin, milletvekillerimiz kendi bölgelerinde oralara gidecekler. Meclisi çalıştırmayalım. Çünkü görüşülen kanun bütün şehir kanunu, büyükşehir kanunu. Pazartesine kalsın, pazartesini görüşürüz dedik.
Yok.
Dediler ki biz başbakana ulaşamadık. Meclis çalışacak. Bu kanun sabaha kadar çıkacak dedi.
Başbakan neredeydi o gün?
Başbakan Uzak Doğu'da bir krala gitmişti. Mazeret midir? Bu meclisin çalışıp çalışmaması başbakanın iki dudağı arasında kalmışsa Türkiye'de demokrasinin, parlamenter rejimin nereye ve ne şekilde geldiği açık ve net açıktır.
Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Mecliste olmuyor.
Evet.
Anladığımız kadarıyla.
Şimdi mesele sadece mecliste muhalefet partilerinin bizlerin yapmış olduğu muhalefetten olabilecek bir iş değildir.
Ne olacak? Bunu gördük.
Evet. Bu çok açık ve net.
Bu görüldü.
Şimdi bizim toplumsal muhalefeti örgütlememiz ve sokağı, meydanları örgütlememiz gerek.
O zaman polisin biber gazı daha çok gelecek karşınıza.
Gelecek ama biber gazıdır, tazikli sudur, efendim şeydir, tanktır, tüfektir. Bunların hepsi gelecektir. Ama bunların hiçbirisi bizi yıldırmamalı ve bizi karamsarlığa götürmemesi gerekiyor. Biz eğer sokağa çıktığımız takdirde, meydanları doldurduğumuz takdirde, sabahlara kadar oralarda bulunduğumuz takdirde biz sonunda kazanacağız. Ama şimdi öyle bir noktaya geliyor ki bakın mahkemeleri bile öyle bir yargılama süreci Türkiye'de başladı ki işte bunu Silivri'de görüyoruz, Çağlayan'da görüyoruz, Türkiye'nin her yerinde görüyoruz. Tayyip Erdoğan'ın açtığı bütün davaları, sizin hakkınızda benim hakkımda açtığı bütün davaları kazanıyor.
Bizim onun hakkında açtığımız bütün davalarda biz kaybediyoruz. Artık mahkemelerin geldiği noktada yargıçlar başbakanın aleyhinde, hükümetin aleyhinde hiçbir kararı vermemektedir.
Niye? Çünkü Yüce Mevlam verdikçe verdi.
Verdi. Şimdi burada tehlike şudur. Bizim vatandaşımız buradan korkarak ve ürkerek ve verilen bu kararlardan dolayı insanlarımızı evlere hapsetmeye çalışmaktadırlar. Korkunun ecele faydası yok. Dolayısıyla vatandaşlarımızı hiç ürkmeden, hiç korkmadan sokaklara ve meydanlara çıkması gerekiyor. Dün Silivri'de yaptıkları gibi. İşte binlerce 29 Ekim'de yaptıkları gibi, 10 Kasım'da yaptıkları gibi binlerce insan sokağa dökülmeli, taleplerini ve istemlerini haykırmalı.
29 Ulus'ta. Ve çok ilginçtir. Bu tür haklı talepler ve toplumsal birliktelikler son zamanlarda sonuç da almaya başladı. Örneğin Ulus hemen hatırlıyorum.
Evet.
Yasaklıyorum dedi. Yasaklayamazsın dedi. Millet gitti ve yasaklatmadı. Kutlamasını da yaptı. Anıtkabir'de de yürüdü, gitti. Hiçbir sorun yaşamadan. Dün Silivri'ye yaklaştırmam dedi kitleyi. Jandarmayı dikti. Onlar da yaklaştı.
O barikat aşıldı.
O barikat açıldı.
Aşıldı.
Cezaevine kadar gitti. Biz buraya zarar vermeye gelmedik.
Evet.
Ama biz oradaki hukuksuzluğu
Antidemokratik uygulamayı
göstermek istedik dediler ve o da başarılı.
kesin.
Dolayısıyla büyük birliktelikler artık sonuç da almaya başladı bugünlerde.
Kesinlikle. Burada bunu sağlamamız gerekiyor. Ama burada ufak hesaplar yapmaya hiç gerek yok.
Gerek yok.
Burada benim mutfağımda en iyi yemek pişer demeye gerek yok. Biz mutfaklarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Ve en iyi yemeği yapmamız gerekiyor. Türkiye'nin böyle bir gücü, böyle bir potansiyeli var. Türkiye'deki solun, sosyalistlerin, devrimcilerin, ilericilerin, cumhuriyetçilerin, laiklerin bu ülkede böyle bir gücü var, böyle bir potansiyeli de var ve biz bunu yapabiliriz.
Ve Türkiye'yi düşünen insanların bölünmek, ayrışmak gibi bir lüksü yok artık.
Yükseliyor. Kesinlikle.
Bugünden itibaren. Peki Sayın Hocam, çok teşekkür ederiz.
Aynen, kesinlikle katılıyorum.
Süremizin sonuna geldik.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Başarılar diyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, Stüdyo Ankara'nın sonuna geldik. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam dün meclis kürsüsünde Jandarma Biz Sosyalistiz Marşı'nı okumuştu. O marşa neden okuma ihtiyacı duydu ve arkasından Türkiye'nin hem çalışanlar hem de toplum